Über neue Rekorde im Passagier- und
Uzun süredir tartışmalara neden olan Münih Havalimanı'na 3. pistin yapılması konusunda bugün Münihliler son sözü sandıkta söyledi. Münih Havalimanı şefi Michael Kerkloh, 3. pistin daha fazla istihdam ve daha fazla uçuş bağlantısı getireceğini söyledi.
Ganz, ganz tolle Entwicklung.
1992 yılından beri artan yolcu sayılarına dikkat çeken Kerkloh, bu talebe yanıt verebilmek için 3. pistin şart olduğunu ifade etti. Kerkloh 6 ayda 18,6 milyon yolcuyu ağırlayan Münih Havalimanı'nın Avrupa'da en hızlı büyümeyi sağladığını dile getirdi.
wieder einen deutlichen Aufwärtstrend. Über zwei
Bu yıl 40 milyon yolcu rakamıyla rekor kıracaklarını ifade eden Kerkloh, bu sayının 20 yıl önce sadece 12 milyon olduğunu vurguladı. Havalimanındaki çalışan sayısı da 20 yılda 18 bin artarak 30 bine ulaşmış durumda.
Vor dem Hintergrund der rasant steigenden Verkehrszahlen
Kerkloh mevcut pistlerin kapasitesinin dolduğunu anlattı ve 3. pistte oylayacak Münihli vatandaşların Almanya'nın en önemli ulaşım projesine karar vereceklerini hatırlattı.
München GmbH vor.
3. pist sayesinde dünyanın daha fazla uçuş noktasına ulaşacaklarını belirten Kerkloh, ayrıca kalkış ve iniş bekleme sürelerinin de kısalacağını anlattı. Kerkloh uçak gürültüsü konusunda ise bölgede yaşayan vatandaşların sayısının Frankfurt'ta gürültüden rahatsız olanların sayısına kıyasla 20 kat daha az olduğunu belirtti.